Şöyle ekrana sığdırmaya çalıştım ama biraz zor oldu. Ee, A bir P D modelli uzun sap tam profesyonel, daha doğrusu divan bir bağlama var elimde. Ee, özelliklerinden bahsedeceğiz. Tonunu da dinlemiş oldunuz. WhatsApp'tan ya da her zamanki gibi ayaz müzik aletleri nokta com satış sayfamızdan ürünlerimizi, bu ürünü inceleyip, e, detaylara bakıp ona göre sipariş verebilirsiniz. Evet, dediğimiz gibi A bir P D modelli, e, hemen paylaşalım şöyle. Teknesi maun ağacından yapılmış, kırk sekiz santim boyunda yaprak bir tekneye sahip. Şöyle göstermiş olalım. Kapak ladin. Kapak kenarları siyah çıtalarla dönülmüş komple. Sap ağacı teknede olduğu gibi maun ağacından yapılmış. Ön yüzü yani klavyesi abanoz ağacıdır. Yine siyah çıtalar var. Nokta sedefler var. Şurada bir kravat bağlantımız var. Evet, şöyle göstermeye çalışacağım. Nokta sedefli pelesenk ağacından yapılmış burgularımız var. Şu an itibariyle bir tane var elimizde ama tabii ki de devamı gelecek satılmış olursa. Tonu da yerinde güzel. Yani böyle, e, kucağınızı dolduracak divan bir bağlama istiyorsanız, e, kaliteli bir şey istiyorsanız, tam profesyonel bir şey istiyorsanız bence çok çok fazlasıyla işinizi görecek bir bağlamadır. Alıcısına hayırlı olsun diyoruz. Güzel günlerde kullansın diyoruz. Görüşmek dileğiyle.